İhtiyaç sahiplerini konuşacağız. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı noktalarında ihtiyaç sahibi milyonlarca insan var ve bu insanlara çoğumuz bireysel olarak ulaşamıyoruz. Ancak yardım kuruluşlarının aracılığıyla, onların vesilesiyle, onların köprü olmasıyla ulaşabiliyoruz. İşte bu yardım kuruluşlarından biri de Umut Kervanı. Takdir edilesi faaliyetlerde bulunuyorlar. Umut Kervanı Vakfı Genel Başkanı Cengiz Kurtaran Beyefendi yayınımızda. Cengiz Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şimdi Cengiz Bey, tabii az önceki haberimizde kısmen de olsa Umut Kervanı'nın son faaliyetleriyle ilgili bazı detaylar aktardık ama uzun süredir, uzun yıllardır Umut Kervanı ihtiyaç sahiplerine ulaşma adına faaliyetlerde bulunuyor. Ben öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Yani bu pandemi sürecinden son bir yıl içerisinde neler yaptınız? Çünkü insanlar büyük zorluklar yaşadı. İşte en son olarak tam kapanma sürecindeyiz. Bunu da ayrıyeten konuşacağız. Biraz pandemi sürecini ve yaptığınız faaliyetleri kısaca özetlerseniz diğer soruların da arkasından gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen Rehber T V izleyicilerini Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Aleykümselam.
Bizlere böyle bir sunduğunuz için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Malum geçen Mart iki bin yirmi yılının Mart ayından itibaren salgın süreciyle başlayan zorlu bir süreç oldu. Ve ikinci Ramazan'dır bu pandemi süreciyle geçiriyoruz ve farklı bir Ramazan atmosferindeyiz. Biz Umut Kervanı olarak pandemi sürecinin başlamasıyla beraber kendi bütün üye ve gönüllerimizle daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşma konusunda bizlere gelen müracaatları değerlendirip
Buradaki kelebeği ikili yap.
daha fazla gidip onları ziyaret etme konusunda çok çok gayret göstermeye başladık. Umut Kervanı olarak bizler ilke olarak, prensip olarak en yakınımızdan başlayarak en uzaktaki kardeşlerimize, muhtaçlara ulaşma noktasında elimizden gelen bütün büyük bir gayret içerisindeyiz. Bu konuda elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. E, malum zaten pandemi süreci başladı ve bu pandemi süreciyle beraber özellikle kapanan iş yerleri e, ve işlerinden e, ayrılmak zorunda kalan ya da zorunlu olarak ücretsiz izne ayrılan e, birçok vatandaşımız oldu. Ve bununla beraber çalışmayan vatandaşlarımız yanında fakir olan, muhtaç olan e, insanların da ihtiyaçları daha da bir çoğalmaya başladı. Biz e, ilk günden itibaren gerek nakdi gerek gıda yardımı olarak e, veya diğer e, yardım kalemlerinde kendi bu ihtiyaç sahiplerimize ulaşarak onların e, ihtiyaçlarını giderme konusunda bir gayret içerisine girdik. Şimdi e, Ramazan ayındayız. Artık Ramazan ayının da son günlerine geldik. E, Ramazan ayı bizi bırakıp gidecek. İnşallah e, bizler Ramazan'a girmeden önce Umut Kervanı olarak e, bu ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalıştık. Binlerce aileye gıda yardımı, e, işte e, bununla beraber kırmızı et yardımı ve e, özellikle yurt dışında iftar programlarıyla beraber e, birçok yardımda bulunduk. Ancak şunu söylemek istiyorum, e, ihtiyaç e, çok fazla. Yani e, bizim gidip ulaşabilmek noktasında yetersiz kaldığımız noktalar çok çok fazladır. Özellikle bu e, son günlerde biz özellikle de e, çağrıda bulunmak istiyoruz. Hala zaten sahadayız. Bu kapanma e, anında bile şu an e, arkadaşlarımız, gönüllerimiz alandadırlar. E, hatta
Ha, bu anlamda bir, bu pardon Cengiz Bey, bu tam kapanma sürecinde özellikle sahada çalışmada bir sorun yaşıyor musunuz? Zorluk yaşıyor musunuz? İhtiyaç sahiplerine ulaşabiliyor musunuz? Bir de hani burada yardım toplama hususu da var. İnsanların çoğu evine kapalıyken yeteri miktarda hayırseverlerden yardım toplayabiliyor musunuz? Bu konudaki ihtiyaçlarınız neler?
evet, e, yani e, doğrusunu söylemek gerekirse Ramazan ayı hem hayırseverlerimiz için hem de ihtiyaç sahipleri için büyük bir öneme sahiptir. Hayırseverlerimiz özellikle bu ayı bekliyorlar ki hayırlarını yapsınlar, işte zekatlarını, fitrelerini ve bununla beraber diğer bağışlarını yaparak Rabbimizden kat kat karşılığını beklemek için özellikle zekatlarını bu aya erteliyorlar. Bununla beraber özellikle muhtaç insanların gözü de tabiri caizse bu aydadır. Çünkü hayırseverler daha çok bu ayda yardım yapacaklarından dolayı onların da büyük bir beklentisi var. Biz e, sorunuza gelecek olursak e, elhamdülillah bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu an ülkemizin hemen hemen her tarafında, bütün illerimizde e, izinlerimizi almış durumdayız. Bazı yerlerde e, so, e, Vefa Sosyal Destek Gruplarıyla, bazı yerlerde kendi tespit etmiş olduğumuz ailelerimize rahat bir şekilde e, çalışmalarımızı yapabiliyoruz. Onların evlerine gidip gıdalarını ulaştırabiliyoruz, nakdi yardımlarımızı ulaştırabiliyoruz, zekatlar varsa onları ulaştırabiliyoruz. Elhamdülillah bu konuda bir sıkıntı yok. Hatta şu an az önce de arkadaşlarla görüştüm. İftarını yapıp iftardan sonra dağıtıma çıkan e, birçok ilde arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Hala e, geç saatlere kadar da olsa bu ihtiyaç sahiplerine gidip bu e, ihtiyaçlarını giderme noktasında e, ellerinden gelen gayreti sarf ediyorlar.
E tabii şimdi biz e, hemen her gün neredeyse Ramazan ayı boyunca yardım kuruluşlarının yapmış olduğu faaliyetleri ekranlarımızdan yansıtmaya çalışıyoruz. E, çok hazin de bir tablo var. Yani geçtiğimiz günlerde e, muhakkak siz de görmüşsünüzdür sosyal medya e, üzerinden de işte bu son zamanlarda stokta kalmış olan soğan ve patateslerin devlet tarafından alınıp Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nca e, halka dağıtılması var, ihtiyaç sahiplerine dağıtılması vardı. Şanlıurfa'dan bir görüntü düşmüştü ajanslara, sosyal medyaya özellikle de.
E, yüzlerce insan bir kamyonun etrafında toplanmış e, soğan almaya çalışıyordu ve bu durum birçok insana aslında Türkiye'de yaşayan belki de binlerce, on binlerce, yüz binlerce kişinin soğana dahi muhtaç olduğunu bize gösteriyordu. Evinde soğan olmayan insanların olduğunu bize gösteriyordu. Bu anlamda sizin gibi yardım kuruluşlarının bulunması, yardım faaliyetleri elbette önemli. Hayırseverlere buradan ne çağrıda bulunmak istersiniz? Belki birebir insanlar yanı başındakini görmüyor olabilir ama siz yakinen görüyor ve tespit ediyorsunuz bunları.
Evet, e, gerçekten de e, özellikle bu son kapanmayla beraber birebir sahada olduğumuz için hayırseverlerimizdeki sıkıntıyı da görebiliyoruz. Çünkü e, yani bayrama hazırlık yapmış olan esnafların dükkanlarının kapalı olmasından dolayı istenilen e, hayırlarını bile yapamıyorlar. Şu an belki kendileri müşkül durumdadırlar. Çeklerini, ödemelerini yapamıyorlar. Diğer tarafta zaten kapanmayla beraber evinde kalan, kimsenin belki habersiz olduğu fakir ve muhtaç insanlar var. Muhtaç insanlar var. O muhtaç insanlara e, elhamdülillah bizler gerek komşularıyla, gerek e, vasıtasıyla, gerekse bizim alandaki üye ve gönüllerimiz aracılığıyla veyahut işte bize telefon açtıktan sonra bizim haberdar olup bazen de muhtarlıklara giderek aldığımız fakir listeleri var. Gidip tespit ettiğimiz e, binlerce ailemiz var ve inşallah onların ihtiyaçlarını giderme noktasında e, biz gayretimizi sarf ediyoruz. Burada ben özellikle e, bu e, kapanma döneminde hayırseverlerimize sesleniyorum. Rabbimiz bu Ramazan ayında yapılan yardımların karşılığını kat kat verecektir. Şüphesiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da Ramazan hutbesinde belirttiği gibi bu ayda küçük büyük bir hayır yapan insan başka ayda bir farz eda etmiş gibi sevap alır. Bu ayda bir farz yapmak başka bir ayda yetmiş farz yapmış gibi bir sevaba nail olur. Dolayısıyla dediğim gibi hayırseverler bu aya zekatlarını erteliyorlar ki Rabbimiz onlara kat kat karşılığını versin. Biz de burada sesleniyoruz onlara, kendi fitre ve zekatlarını geciktirmeden bir an önce gerek bizim vasıtamızla gerekse kendilerinin birebir götürüp ulaştırma noktasında e, hızlı davransınlar. İhtiyaç sahipleri çoktur. Onların ihtiyaçlarını giderme noktasında bir adım atsınlar. İnşallah bizler de e, hem bayrama kadar ve bayram sonrasında da bu ihtiyaç sahiplerine ulaşacağız. Çağrımız e, hayırseverlerimiz zekat ve fitrelerini ve bununla beraber başka varsa sadaka ve bağışlarını bizlere ulaştırsınlar. Bizler de e, imkanlarımız ölçüsünde e, tespit etmiş olduğumuz o muhtaçlara ulaşacağız. Onların yardımlarını ulaş, e, kendilerine götüreceğiz ve inşallah bayrama sevinçli bir şekilde girmelerine vesile olmak istiyoruz.
İnşallah.
Tabii ki bu hayırseverlerimizin sevabı olacaktır.
Peki Cengiz Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızı Rabbim bereketlendirsin. İnşallah çok daha fazla hayırsever ve çok daha fazla ihtiyaç sahibi aileye de ulaşmış olursunuz diliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Kısaca şunu da belirtmek isterim.
Buyurun, buyurun.
Ee, yani bu kapanma, biz ülkemizdeki sıkıntıları çok çok konuştuk. Özellikle çevremizde kardeş olan e, İslam coğrafyasında da e, her gün haberlerde izlediğimiz çok e, böylesine içimizi acıtan, vicdanlara dokunan görüntüler geliyor. Yemen'den, Suriye'den, Filistin'den, Afrika'dan, Bangladeş, Arakan kamplarından, Afganistan, Nepal gibi ülkelerden. Elhamdülillah bizler Umut Kervanı olarak bütün bu ülkelerde şu an gıda yardımlarını ulaştırmış durumdayız. Hemen hemen her gece iftar programları veriyoruz. Ülkemizde yasaktan dolayı veremiyoruz ama yurt dışında iftar programlarıyla oradaki o muhtaçları sevindiriyoruz. Bu hayra da vesile oluyoruz. İnşallah bir an önce bu pandemi süreci de biter.
İnşallah.
Bayram sonrası inşallah tamamen bir bayram yaşarız. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için. Allah razı olsun tekrar.